Merhaba arkadaşlar.
Evet, size bir sürprizim var Irmak'cığım.
Bu, burada bizim oyuncaklarımız var.
Hadi şimdi gözlerini kapat bakayım. Ben sana ne aldım? Da-na-na-na-na. Ne almışım?
Yumurta.
Adı Mini Pillar.
Benim arabam.
Açalım mı? Hadi açalım.
Çok heyecanlıyım.
Tamam, hadi aç bakalım. Oo, baksana arabana.
Hemen, hemen bir.
İçinde çok güzel bir araba çıktı.
Şimdi onu açalım.
Hadi aç bakalım onun içinde ne çıkacak.
Sen aç.
Ver bakayım, ben açayım. Irmak açtım. Şimdi ellerini aç bakalım. Ellerini aç bebeğim. Evet. Döktüm. İçinde ne çıktı?
Peki.
Bak bak bak. Bir aç bakayım elini. Aa, muz yıldızlı şekerler var. Kalpli. Bir sürü şeker varmış.
Ben yiyeceğim.
Bir tadına bak bakalım, güzel mi? Nasıl? Güzel mi? Afiyet olsun.